Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün G T A Vice City'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve benim telefon yine çalıyor. Her zamanki gibi. Paolo, ne diyorsun Paolo? Yani Mitch Baker. Ha şu mo- motor çetesi. Aa şurası lan. Hep önden geçip duruyordum ya. Hep önden geçip durduğum bir motorcu yeri vardı. Orasıymış. Tamam. Ben de bugün Love Fist'in görevlerini yapacağız. Öyle yani. Psikopat katil.
Tommy, man, am I glad to see you.
What's going on?
Bad vibes, Tommy.
Aye, I'm nae joking, Ken.
Bad vibes mı?
It is heavy stuff, man. Heavy, can.
Bu adamın götü görünüyor lan.
There's this cat, we hardly know him, but he knows us.
Bu adamı kimse düzgün bir kıyafet giydiremedi mi? Şuna bak.
Like this cat, knows all about us. Knows that Willie likes his ladies' underwear, eh? Or that Percy likes
Ne? Kadın iç çamaşırı mı giyiyor?
Shut up, you fool, just 'cause Jez Bomb sheep.
Eh?
It's a love rocket thing, can.
Bunu bilmesek de olurdu kral.
Yeah, the love rocket thing, right? But listen, this cat.
Yeah, yeah, the guy wants Love Fist dead. Dead, Tommy. Love Fist, gone.
Love Fist'in ölmesini mi istiyor?
You know what they say, the good die young, but Tommy, you gotta save Love Fist.
We've got a signing in two hours, and I think...
O etek de giyiyormuş zaten.
Yeah, and the boys think the stalker's gonna try some monkey business there.
Belli belli. Giyer onu da giyer. Manyak herif. Tamam Paolo, sıkıntı yok. İlla bununla mı gideceğiz ama? Ha, sapığın dikkatini çekeceğiz çünkü, tamam. Okey okey. Yalnız bu limuzin böyle değildi lan sanki. Biraz modifiyeli gibi duruyor. Değiştirmişler mi acaba? Sapık burada mı sapık? Sapık. Sapık burada mısın sapık? Love fist, love fist. Aha, bu ne lan böyle?
I'll see Love Fist burn. Love Fist ruined my life.
Oğlum senin tipin ne lan böyle manyak herif? Kadın kıyafetiyle gelmiş manyak. Sapığı yakala. Yakalarım tamam, sıkıntı yok. Tabii çok hızlı gidiyor onun araba. Limuzinde kovalama çok da mantıklı değil galiba. He salak dönüş yaptı. Dur dur kaçma pezevenk. Sapık piç. Yakalayacağım seni. Kaçma. Sapık piç nereye kaçıyorsun? Aa yavşağa bak. Fake attı bir de. Ne yapıyor la? Oğlum eğleniyor lan bu benimle. Pezevenge bak lan. Manyak herif. Kaçma gel buraya. Tamam seni attım oraya. Şöyle de tararım. Aynen. Sapı öldürdüm beyler, sakin. Nereye gitti lan? Cesedi yalnız direkt yok oldu. Okey sıkıntı yok ama hallettim. O iş bende. Hemen giderim şunların diğer görevine. Tekrardan gidelim. Evet. İkinci göreve de geldik diyecektim. Telefon yine çalıyor.
Sonny.
Ha, Sony arıyor bu sefer.
Sani sokacağım parana şimdi senin de ya. Alın beyler alın. Onun arabanın içinden geçti. Neyse. Motor çetesi görevlerini ne diyor? Tamamladıktan sonra gel. Tamam. O zaman hemen bir gidelim motor çetesi görevlerini yapmaya. Onları yaptıktan sonra da buradan devam ederiz. Evet geldik. Ben şuradan hemen kaydımı da aldım. Şurada ev satın aldıydım. Bakın burası. Buradan bahsediyordum işte. Ne diyor? Çelik alaşımlı jant. Allah Allah. O ne lan?
Where's Baker?
Müzikten gene telif yersem yalnız sıkıntı olur biraz. G T A Online videosu attım ya, dün müydü? Dün sanırım.
I'm looking for Big Mitch Baker.
Who's looking?
Tommy Vercetti.
Ondan şeyden, Heist'in sonundaki e, müzikten telif yedim.
Vercetti. You don't look like the law, so that's bought you a minute. You better talk fast.
Diye birazcık izlensin, orayı kırpacağım.
Kent Paul said you might be interested in pulling security for a gig he's got set up.
Yani acayip bir etkisi yok hayatıma da.
Kent Paul? Shish. No wonder he sent you. The last time he was here, he left through the window in nothing but his limey birthday suit.
Are you interested or not?
We only do favors for our own.
How do I join?
Aha.
This ain't no country club, boy. Can you handle a bike?
Bu ne bir şey, şey muhabbeti dönüyor şu an.
Can you sit on a stool and drink?
<laughs> Yeni üye kaydı yapacağım.
Cougar, Zeppelin, go see how this girl handles a bike.
Dikkat et de yeni üye sana kaymasın. Bunlar mı benim kaydımı yapacak? Getir hemen. Şimdi bakın burada normalde Freeway veya Angel Bull başlangıç izin. Burada normalde şey istiyor. İşte şu motorlardan alıp oraya girmemizi istiyor ama şu pezevenklerin birini direkt atabiliyoruz.
All right, fancy clothes.
Hop.
Let's see what you can do.
<laughs> Adamların birini direkt eleyebiliyoruz. Ve üstüne bu motor diğer motorlara göre çok daha rahat kontrol ediliyor. Sağa sola çok iyi dönüyor, virajları çok iyi alıyor. Bunu yapabilirsiniz. Muazzam bir taktiktir. Ben şimdi şu pezevenkleri bir geçeyim. Bakın. Ben normalde buralarda bu kadar rahat dönemeyebilirdim. Hele ki bu motorla. Bu motorlar bayağı sıkıntılı çünkü. Genç. Ağzına sıçayım ya. Ağzıma sıçtın benim ya. Bir dakika lan. Bir de o pezevenk başka motora mı bindi? Ne yaptı? Motor mu spawn etti lan o yavşak? Gerizekalı da bu tarafa dönmüş. <laughs> Yerde motor duruyordu, o zaman başka motora bindi ha. Öyle bir şeyler yaşandı, anlamadım. Memur bey, memur bey ama ayıp oluyor efendim. Baksanıza oğlum motor nasıl dönüyor var ya. Motor alıp saklayalım lan. Ama saklayamam ki. Garaj yok. Gerçi şuradakinde vardı. Bunu tutabilirsem bu garajı belki getiririm motoru. Pek zannetmiyorum ama. Kullanırız bir iki görevde şimdi.
Yardır yardır. Ben bunlara fark attım yalnız. Mitch. Mitch miydi? Ben bunlara koydum geçirdim, haberin olsun. Yeni üyesi kayıyor şu an. Hop aynen. Yeni üyesi kaydı şu an, hadi bakalım.
Don't mind me, pretty thing.
Aç yeni görev aç. Ha. Ne diyor? Taşak geçmek mi? O nasıl görev lan?
Ha ha! Got you again. Hey, Vercetti. Cougar says you can handle a bike pretty good.
Pezevenk ne yapıyorsun lan?
Yeah, how many more errands am I gonna have to run? I'm a very busy man. If it's a fight that's gonna settle this, then bring it on.
<laughs>
Being one of us ain't just about brawling.
Hehe. Kavgayla gel.
It's about being part of a family.
Yani.
Yeah, I've been part of a family before, all right. It didn't work out.
Arkada Love Fist'in posteri var lan.
Yeah, right, but this family takes care of its own. We don't ask a man to do the dirty work and then let him do fifteen years hard time.
Pezevenk niye Love Fist için iş yapmak istemiyorsun sen? Madem dinliyorsunuz.
Yeah, that's right. I've done my homework. This here's the biggest family of misfits, outcasts, and badasses.
Bak arkada duvarda da Love Fist yazıyor.
Hell, some of us have even been betrayed by our own country.
Yeah, I was locked up during Nam, ugly business.
Which is why I'm gonna ask you to go mess with the man. This whole damn country needs a kick in the ass, and we're the ones to deliver it.
Kimle taşak geçme? Aa, o ne lan? Adam yerin altındaydı, gördünüz mü?
So get out there, grab a bike, show this city how pissed you are.
Sağda birinin kafası yerin <laughs> altındaydı.
All right.
Videoda birazcık geri sarıp bakın. Görürsünüz. Manyak herif. Bu ne? Bu ses komitesinin kısmının doğru olduğunu belirt. Kaos metre ne lan? Kaos mu çıkaracağım ben dümdüz? Selamünaleyküm. Kaos yapacakmışım, öyle istiyorlar. Yalnız bana niye hiçbir şey olmadı lan? Beyler vallahi kaos yapmam gerekiyormuş. Mitch Baker öyle dedi ya. Benim inşallah buna mermim yeter ya. Memur Bey kusura bakmayın efendim, benlik problem değil. Adam öldürünce de oluyor. Şunları vurayım o zaman. Memur Bey, memur Bey bir saniye efendim. Lütfen. Lütfen efendim. Dört yıldız oldum yalnız, benim ağzıma sıçmasınlar. Tam oldu. Ama yıldızlar gitmedi. Ne yapacağız? Valla ben direkt göreve gidiyorum. Memur Beyler ağzıma sıçmazsa iyidir. Ne yapıyor lan? Allah, manyaklara bakın. Bak bak manyaklara bak. İnşallah dört yıldız kalmaya devam etmez. Girdim ya, ya. Sıkma sıkma şerefsiz. Domuz bağı ne lan? Domuz bağı diye görev ismi mi olur?
Hey there, Mitch.
Ne haber lan Mitch?
Well, if it ain't badass Vercetti.
Taşaklı Vercetti.
Now I want to see how good you can fight for your patch.
<laughs>
The local street gang made the mistake of stealing my hog. Probably because of some machismo thing or something.
Domuzunu mu çaldı? Ne domuzu lan?
Me and the boys gonna go over there and teach them a lesson in respect and all.
Motoru mu?
Anyways, then I got to thinking, this would make a good initiation for you. You get my bike back, you can tell Paul he's got his security.
Hmm. Okey, bu kadar mı? Oğlum bu adamlar bugün burada oturup oynuyor.
Come on. Come on.
Bunların güvenliği yapabileceğini zannetmiyorum. Bunlardan güvenlik olmaz gibi. Polisler yalnız gitmedi.
You got me, mister.
Ha, ben direkt öldüm.
I give up, okay?
Muazzam. Geri geldik. Şimdi şerefsiz herifler ya. <laughs> Dışarıda pusmuşlar, beni beklemişler. Ne diyor? Çatıya ulaşmak için hızlı bir motosikleti. Tamam. Tamam hallederiz. Şu karşıda var bir tane. Çalarım onu direkt. Yalnız silahlarım gitti ya. Ona üzüldüm. Birazcık ammunition'dan iki silah aldım ama diğerleri gibi değil. Güzel değiller vallahi. Bir de birazcık param da gitti yani silah alırken. Neyse sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Şuradan bir karşıya geçelim biz önce. Buradan zıplanıyor mu hocam? Yok. Burası niye var ki? Allah Allah. Allah düştüm lan. Evet. Nereden uçuyorduk? Buradan mı uçuyorduk? Tamam geldim. Uçalım bakalım. Uçtum. Oldu mu? İnşallah olmuştur ya. Lan adamlar var burada. Mitch'in Angel'ını alıyor çık oradan diyor. Adamlar var burada ama. Şunu versene bana ha. Bu silahtan bulamadıydım az önce biliyor musun? Satın alınan yerde. Zaman yavaşlatıcı var, onu istemez. Şu M dörtle sıkalım biraz, dur dur. Beyler kaç tanesiniz lan yalnız? Beyler motor nerede? Ben, ben motor için buradayım. Sizle hiç işim yok vallahi. İnanır mısınız bilmiyorum ama. Ben şunu alayım da gidem ya. Gençler beni bir salın bakayım. Buranın başka bir çıkış yolu yok mu? Şuradan çıkarız. Şuradan hoplarım ben. Aynen. Götürelim şu pezevengin motorunu ya. Aynısından elli tane var dükkanın önünde bu arada. Aa, geliyorlar lan. Dükkanın önünde elli tane var pezevenk. Niye özellikle bunu istiyorsun ki? Bakın bu arada bu motor kontrolü daha zor. Çok zor dönüyor diğerine göre. Demiştim ya az önce. Neyse sıkıntı yok. Şerefsize götürelim motorunu. Mitch. İsmi de yandım. İsmi de garip. Mitch ne ama? Mitch diye isim mi olur? Pezevenk. Hemen bırakalım motoru. Al lan getirdim.
O ne lan? Dombili koşa koşa geldi. Aldı götürdü bu. Ha, sıkıntı yok. Benim görevi tamamsa ben, ben okeyim yani. Benlik hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Şimdi gidelim. Ee, Love Fist'in görevine. Sonra ben tekrardan geleyim. Evet efendim. Buraya da geldik. Şurada Love Fist'in görevine. Yolda başka araba buldum biliyor musunuz mu? Şu motorla gelesim geldi. Ve benim telefon çalıyor.
Hey, it's Mitch.
Mitch.
You did good, Tommy. It's good to have the old girl back.
Kızını mı?
Tell Kent Paul
He, motordan bahsediyor. Manyak herif ya.
You have my word on that. Now keep yourself out of trouble.
Tamam tamam hadi sıkıntı yok, kapat. Aramayın artık beni, yeter ya. O ne? Tanıtım turu. Tamam.
Tommy! Tommy, man, that psycho's
Nasıl geri döndü oğlum? Vurdum lan adamı.
What's going on?
That psycho won't leave Love Fist alone.
You didn't kill him, man.
Saçmalama oğlum. Yüzünden geçtim arabayla.
We need someone to drive the limo we can trust, because that nutter keeps making threats.
Michelle, man, I need my ma.
We're all bricking ourselves, man.
Okay, guys, calm down.
Bunlar dört kişi değil miydi lan?
This. Normally I wouldn't busy myself with driving around a bunch of drunken Scottish bicycles.
<laughs>
But in your case, I'll make an exception.
Okey. Ne oldu? He. Limuzine niye bindik lan?
At last, man. Time for a well-earned drink. Are your venue's just a hundred yards down the road, man?
Sese bak.
Better make it a large one, then.
Hey, Tommy.
Şey gibi konuşuyor lan, bir kunduz muydu? Bir kunduz vardı lan Türkçe seslendirme animasyonlarda mıydı neydi?
Hey, Tommy.
Onun gibi konuşuyor lan. Rahatsız etti şu an beni konuşması.
Fist, your time polluting the airwaves is over. I gave you the chance to be friends. Well, now I'm giving you the chance to die. You try and slow down, your limousine will
Eğer yavaşlarsanız limuzin patlar mı? İnelim oğlum, zaten çalıştırmadık ki arabayı.
You've got to save the band.
Arabada inersen bomba patlar diyor. Manyak mıyız lan biz?
Gotta find a bomb.
Can't we just drive around all day?
I would get
Durursam bomba patlar mı?
The bomb may be in the engine. We can't stop to get it.
We're all going to die. I'm going to get pissed.
Oo, çok hızlı patlıyor, çok hızlı patlıyor, dur.
Hey man, answer's near the drinks cabinet.
O ne oğlum?
Hey, the vodka bottle's got wires coming out of it.
That's no vodka. That's moonshine.
Dur lan dur, çok hızlı patlıyor. Hızlı olun lan. Ne yapacaksanız yapın şu bombaya.
I've seen this on the telly. You gotta pull out one of the wires.
Bir yavaş gidelim birazcık. Ki yol hızlı hızlı bitmesin. Patlama var her türlü olmuyor zaten. Ben sürüyorum, geri zekalılar. Bir şey yapın. Radyo, radyoyu kapatalım. Belki işe yarar. Birader arabada bomba var. Salak mısın nesin? Çekil önümden.
Well, he could just suck the boomshine out with a straw.
I have heard that you're good at Kind of thing. Uh, hey, I was off my tits that night as well, you know.
Just pass Willie a straw.
Aye, a straw? This is a Love Fist tour bus. What am I gonna get a straw for, get what I mean?
La bırak onu bırak. Yapın şu bombayı artık. Yol kalmadı, yol bitti.
Oh, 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 is this a green one?
Any of these wires look green to you?
Oh, net death in the cards, oh, it looks green.
Lan yapın artık.
You lot when I had the chance, man.
Glory seeker.
Bencil kapitalist demenin sırası değil pezevenk, yap şunu.
For years.
Shut up, you muppet.
Big screaming girl.
Aye, shut it and pull a wire.
Which one?
Patladık ama. Evet, tekrardan geldik.
Just keep the pedal to the metal.
Abicim ben anlamadım ya. Adamlar bir türlü bombayı imha edemedi. Ya yeşili seçemiyorlar ya. Pezevenkler. Tek yapmanız gereken yeşili kesmek yani. Bir saattir yeşil o mu, yeşil bu mu, başka yeşile benzeyen var mı? Pezevenk. Kes gitsin. Yeşildeyse de patlarız. Bak şu an olduğu gibi. Evet, tekrardan geldik. Yani bu pezevenkler bana rahat vermiyor ya. Abi ben anlamadım, gerçekten anlamadım. Yani ben yavaşlamadığım halde bu çok hızlı bir şekilde patlıyor. Dönüş alamıyorum ki. Dönemeden nasıl yapacağız bu işi? Mesela ben buradan dönemezsem nasıl yapacağız o işi? Her yerde bir tür patladım. Şurada yavaş süreceğim. Biraz burada yavaş süreceğim.
I've seen this on the telly. You gotta pull out one of the wires.
Which wire?
I don't know, man. I don't have a clue.
Willie, say something. I'm gonna play bass in hell.
Tommy, man, keep driving.
Sesler de bayağı bozuluyor. Seslerde bir sıkıntı var.
Aye, clever. Somebody do something? What kind of crap is that? I've seen braver queens.
Okay, tough guy, you do something.
Look, man, I play a musical instrument. I got a clue about bomb disposal.
Willie could just suck the boomshine out with a straw.
I have heard that you're good at that kind of thing. Uh, hey, I was off my tits that night as well, you know.
Beyler ne yapacaksanız hızlı yapın bak.
Willie a straw.
Patlayacağız ha.
This is a Love Fist tour bus.
Ben şuradan gidiyorum ya. İleride yol kalmadı. Ben bu köprüden geçiyorum valla.
Green one.
There isn't a green one. Oh, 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 is this a green one?
Any of these wires look green to you?
Oh, net death in the cars, oh, it looks green.
I should have dumped you lot when I chance, man.
Glory seeker.
Allah. Şehirden geçme animasyonu geldi bir anlık da. Siz görmediniz, sıkıntı yok.
Shut up, you muppet.
Big screaming girl.
Aye.
Yap şunu artık, yap yeşili kes artık pezevenk.
This one. No.
Man, we're okay.
Oldu mu?
We ain't been blown up. Tommy, man, nice.
Allah razı olsun ya. Bir saattir şunu yapacaksınız abi, deli ettiler beni ya.
A racket to groupies to abuse.
Gidelim şuradan geri.
Love fist, love fist, love fist.
Have you finished with that ball?
Sesler de acayip bozuluyor yalnız. Love Fist'i konser alanına götür, tamam. Lan çekil pezevenk. Götürelim. Ben anlamadım bu katil nasıl geri döndü ya. Oğlum öldürdüm ben onu bayağı. Ezdim. Arabayla da ezdim. Silahta sıktım. Arabasını da patlattım. Daha ne yapmam gerekiyor adamın ölmesi için anlamadım ki. Daha ne olsun istiyor yani pezevenk. Yok ben bunları ölemem falan mı yani? Ben anlamadım ki. Evet efendim geldik. Bu arada konser alanı gerçekten buradan burası mı? Bu adamlar buradan buraya ölümüzünde mi geliyor? Yürüseydik. Hiç bomba bomba hiçbir şeyle uğraşmazdık ne güzel. Salak mı lan bunlar? Oo.
Says it's running uh, getting the tape. We thought we'd show you our uh, temple of rock. <laughs> Get a feel for the love fest fury.
Listen to yourself, man. It's paper mache and gaffer tape.
Hey, to the kids, it's a temple, and we are the priests.
Aye, well, if the kids like their priests half cut and blown dead, who am I to argue?
What? Tape's getting chewed up again? This rate, we'll never get to play live.
Oh, shite! My bowels!
Right, we gotta get on with it, uh, so uh, thanks again, Tommy. Give him a nice one. Bye.
Manyak herifler bir de playback yapıyorlar. Neyse. sekiz bin dolarımızı da cukkaladık arkadaşlar. Temiz. Şimdi... Aa, bu ne lan? Bunu bizim burada mıydı hep? Ha, burada spawn oluyor artık. Tamam anladım. Ee, bu videoluktan bu kadar çünkü ee, benim için sizin için ne kadar birazcık kısa olacak olsa da e, benim için fazlasıyla uzun oldu. Birkaç görevi tekrar tekrar yapmam gerekti. Evet, bir de yeni telefonum çalıyor tabii ki de. Her zamanki gibi.
Hello, Tommy. Yeah. Baker. Just wanted to say I really enjoyed the show.
He.
Me and the boys want to thank you and remind you, you got our respect. Good day. Keep riding hard, son.
Rica ederim canım. Tamam, bu kadar. Bu videoluktan bu kadar dediğim gibi. Video için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu paylaşarak bana destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.